Derim sallayacağım senden.
<laughs> Yıkılıyor. Yoruldun mu? He? Bak öyle yapma, döner anneciğim. Öyle yapma. Takla atabilirsin ama bir takla at. Oo. Taklayı çok güzel atıyorsun Ozan ya. Bir de Spiderman gibi. Çorapların da gene Spiderman değil mi? Üstün de Spiderman. Ne oldu? İneceksin mi?
1, 2, 3.
O nasıl bir yürüyüş?
Tamam, devam et.
<laughs> Ozan? Çalışmıyor mu oğlum bunlar? Ha, burası önceden çok güzeldi biliyor musun oğlum? Şu an kış olduğu için çalışmıyor sanırım. Arkada da Ozan baksana küçük helikopterler var. Bu tarafta anneciğim bak. Şu tarafa bak. Gördün mü? Yarış arabaları da var arkada. Çok da güzel. Trafik ışıkları falan var baksana ama yazın açık sanırım. Kış olduğu için kapalı burası. Hadi gel devam edelim parkı gezmeye. Hadi gel Spider-Man'e bay bay yap. Yanında mı kalacaksın hep? <laughs> Allah'ım. Mi buraya?
Evet.
<laughs>
Hayır, dönme dönme.
Gömeyim ya, gömeyim, gömeyim. Şöyle şöyle atayım sana, şöyle şöyle atayım sana. Şöyle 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 şöyle. Bak bak bak. Nesin yani? Nesin yani? Aa, devirdim seni. <laughs> Hayır. Ay. Hadi şunda da dönelim mi Ozi birazcık? Şunda. Yavaş. Ha. Yavaş yavaş. Oo. Yapamadın mı? Gel öbür taraftakini deneyelim. Ha, burası da var yuvarlak. Ozan. Ozan buralardan çıkabilirsin bak. Yavaş yavaş. Çok iyisin oğlum. Yavaş yavaş. Oo. Çok yükseğe çıktın Ozan. Of. Ne güzel atladın öyle. <laughs> Çıkacaksın mı bir daha? Hadi bir çık ama inerken benden yardım iste, tamam mı? Koyabilirsin evet yukarıya. En yukarıya kadar çık, sonra beni bekle Ozan. Çık çık. Bak ya. <laughs> Öyle ya. Arkadaşın yanına mı oturdun? Üstünde ne var bak. Üstünde Flash var. Yanında Spiderman. Elinde de pijama maskeli var. Balonundan bahsediyorum. Joker'in de orada. Bütün kahramanların yanında ya. Getireyim mi Joker'ini? Bekle, getiriyorum. Joker'ini de götüreyim Ozan'a.
Al anneciğim. Joker'in de elinde. Şimdi Joker'le Spiderman dövüşecekler mi yoksa? Takır tukur takır tukur. <laughs> Öyle yapma, kırılır oğlum. Zarar verme. Şakacıktan dövüşüyorlarmış gibi yapsınlar. <laughs> Ne oldu? <laughs>